Acaba Bediüzzaman niye seyyidliğini açıklamamış? Hatta kendisinin seyyid olduğunu soranlara, mahkeme mesela, hakimler sormuş. Ben seyyid olduğumu bilmiyorum demiş. Hatta Darül Hikmetül İslamiye denilen Osmanlı'nın Din İşleri Yüksek Kurulu'na üye olurken doldurduğu formda bilinen bir aileye mensup değilim demiş. Arkadaşlar bunun en önemli sebebi, birinci sebep, maalesef o asır ve bu asır enaniyet asrı. Bediüzzaman şahsiyetini çürütmüş, iman ve Kur'an'ın hakikatlerini her zaman, her zaman zirveye yükseltmiş. Ben bir kuru çubuk hükmündeyim. Şahsıma yönelmeyin. Benim tercümanı olduğum Kur'an'ın hakikatlerine yönelin dediğini abiler şahididir. Bir nokta daha var. Ben seyyid olduğumu bilmiyorum diyor. Buna biz Arapça edebiyatta tarih sanatı diyoruz. Doğrudur. Genel manada seyyid deyince Hasan ve Hüseyin'in torunlarına deniyor ama Osmanlı terminolojisinde Bediüzzaman seyyid değil, şeriftir. Çünkü anne tarafından gelen seyitlik, seyitlik kabul edilmiyor. Abdülkadir Geylani de öyledir. Babası şeriftir, annesi seyittir. Ama genel anlamda seyyid denilir mi? Elbette ki denilir. Ama özel ıstılahın izahı budur. Bir de çok önemli hadise. Bediüzzaman bunu kamuya açıklamamış. Çünkü kendisine bir kısım makamlar isnat edip, hükümet zaten mahkemeler başında 30 sene sürgünden sürgüne gönderilmiş, bunu ortaya çıkarmamış. Ama talebelerine de hakikati söylemekten asla geri durmamış. En önemli şahidimiz Hulusi Yahyagil ağabeydir. Bu üstadın bir numaralı talebesidir. Kardeşim sen de ben de seyitlerdeniz demiştir. Kaldı ki ver dosyamı, çıkar o kitapçığı. Üstadın talebelerinden Ahmet Fevzi abi Maidetül Kur'an diye bir kitap yazmıştır. Ve bu kitap elimizdedir. Ve bu kitap Bediüzzaman tarafından okunmuştur. O zat ısrarla Bediüzzaman'ın seyyid olduğunu ayetlere, hadislere dayanarak ispat etmeye çalışmıştır. Bizimki arşiv belgeleri. Bediüzzaman önce bu kitabı muhtevasını kabul etmese Zülfikar Mecmuası'nın arkasında yayınlar mı? Ama sonradan hükümetin bir kısım organları, istihbarat ve mahkemeler yanlış anlar diye, bura çok önemli, Bediüzzaman Zülfikar Mecmuası'nın arkasından bu kitapçığı çıkarmıştır.
Ama bu işin şahidi olan torunu burada Mehmet Çalışkan abiye Ahmet Fevzi abinin kendisini ziyarete geldiği biliyorsunuz Eskişehir'de, kardeşim Ahmet Fevzi'nin dediklerinin hepsi doğrudur. Ben hem şerifim, hem seyyidim, hem Haseniyim, hem de Hüseyiniyim demekten de uzak kalmamıştır. Kaldı ki Salih Özcan gibi canlı hatıra olarak yaşayan abiler de aynı manayı teyit ve tasdik etmişlerdir.